Evet Özlemcim, yine Behramkale'ye geldik.
Behramkale güzel bugün. Hareketli.
Evet, hareketli. Hava da çok güzel.
Evet, gelen turlar var. Turistler. Yerli turistler.
Yalnız burası çok güzel de tek sevmediğim şeyi şu yokuşu.
Taşları. Yokuşu. Yokuşu ben seviyorum da şu taşları sevmiyorum.
Niye?
Ne bileyim yani şey. Motorla gelirken bayağı bir strese soktu beni yani.
Ya motosikletle hakikaten giderken şey biraz zorlu. Aa bak ne güzel şeyler var burada. Görüyor musun?
Gömlekler falan çok güzel. Bir de kapşonlu falan yani. Baksana ne kadar güzelmiş.
Sana burada seneye bir tane mağaza açalım.
Baksana cüzdanlara. Karpuz. <laughs> Çok güzel. Şey bozuk para cüzdanı.
Hı?
Çok güzel değil mi? Baksana.
Hı?
Çok güzel.
Dondurma ısmarlayayım mı sana?
Yok.
Niye?
Ay yok, hava o kadar sıcak değil. Canım çekmedi şimdi.
Bana bak, yazmalar çok güzel ama.
Buyurun. Yazmalar güzel. Buyurun.
Şu kafa bandı mı şunlar?
Bunlar bantlar.
Ha. Ne kadar teyze onlar?
Ona da var olanım, on beşe de var.
Ona on beşe.
Değişik.
Hı hı. Tamam, kalkma kalkma sen bakıyor.
Kalkma kalkma bakıyoruz. Çok güzeller.
Bakın.
Bunlar da bandana.
Evet, bandana, hepsi bandana onlar. Çeşitleri çok, şurada da var da.
Kendiniz mi hazırlıyorsunuz teyze?
Kendimiz, evet, kendimiz yapıyoruz.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Sağ ol. Buyurun, verelim, alın. <laughs> Assos'a geldiğiniz belli olsun.
<laughs> Baksana oturma gruplarına. Sana alayım mı böyle?
Ay evet, baksana onlar da şeyden. Ağaç.
Hı. Pinokyo var.
Evet, bunlar magnetler.
Ya bizim buzdolabımızda niye hiç bunlarla alakalı bir magnet yok?
Ne bileyim, almadık da ondan. Yani burada yaşıyoruz ya. Yaş- Yani bak bak şunlara bak. Ay bunları yapan adamcağız vefat etti ya, hani gitmiştik atölyesine.
Hmm. Hmm.
Değil mi? Bak kozalaktan.
Neydi adamın adı? Demir, Demir amca mıydı?
Demir adam, demir amca.
Demir adam.
Ama şunlar bunlar ağaçtan yapılmış. Bakın kozalaktan çok güzel değil mi?
Hmm. Evet. Bu ne böyle be?
Baksana.
Yağdanlığa baksana.
Bak şunlara bak. Ha. Çok güzel yapılmış ağaç.
Evet.
Bunlar zeytin ağacıdır kesin.
Ha.
Hadi gel aşağı inelim, çay içelim ya.
Çantalara bak.
Hmm. Bak bu çantalar çok güzelmiş.
Bunlar kum, ku- kumaşlardan örmüşler.
Hı hı.
Güzelmiş.
E,
Böyle bir tane ben de süs yapmak istiyorum bizim eve.
neden yapmışlar bunu?
Böyle işte şeyden, ketenikten mi bilmiyorum ki, hasırdan mı?
Evet.
Güzel vallahi. Kekikler, naneler.
Bu arada araba geliyor.
Pinokyo. Kolay gelsin.
Kekikler.
Kekikler, elbiseler.
Vallahi billahi ruhsuz ya. Bir şey yapmadım diyor.
Ne kadar bunlar?
Şaşırmadın mı böyle bir insan? İsterseniz araba büyüğü de var, sürmesine şaşırmaz insan.
Magnetler ne kadar? beş lira mı?
Hadi alışveriş yapıyoruz şimdi burada, öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Bay bay.
Ağaçtan.
Hı?
Ağaçtan.
Evet. Vasos.
Çok güzel. Bunların fiyatı nedir? Aa, sizin değil, pardon.
Bunlar ne kadar?
altmış.
Tabii onlar İstanbul'dan alınmalar. Haydi.
O kadar güzel şeyler var ki. Çok incik incik var. Ay şunlara baksana, keman çalıyor. Bunun fiyatı nedir acaba?
altmış lira abla.
altmış. altmış T L'ymiş. Ama çok güzel.
Hı hı.
Ahşap.
Baksana restoranlara.
Restoran, kafe, elli
elli K. Son iki masa kalmış Özlem.
<laughs>
Aa bak şu papatyalar çok güzel ya. Bak görüyor musun? Bunlardan sen de örebilirsin ha.
He. Taç, saça, başa takılmak için taçlar.
Aa bak bunlar. Bakayım. Magnetler havada aşk. Şunları sorsana fiyatını. on, on beş lira. on lira mı on beş lira mı?
Bilmiyorum.
Olmuş on beş. <laughs>
Kapı.
Hı. Evet, buradan da enfes bir deniz manzarası var. Allah, gözlüğüm düştü.
Fazla çıkmayalım yeter.
Diyorsun ki yeter bu kadar. Hadi gel aşağı o zaman. Baksana vinçlere falan.
Ha, hepsi ahşap. <laughs> Çok tatlı. Çok güzel.
Hadi gel. Tabii yukarıda muhteşem bir manzara var. Oraya kadar yürüyemedik yine.
Orada bir videomuz vardı zannedersem.
Hı.
Orayı göstermiştik daha önce.
Aynen. Herkes, herkes bana bak yokuştan müzdarip bak. Çocuk kavga ediyor da.
Vallahi. <laughs>
Kay biraz gölgeden.
Yokuşu sevmeyenler.
Yokuşu sevmeyenler kulübüne hoş geldiniz.
Aynen.
Aklı onlarda kaldı.
Şeyler, motor var bir tane. Tamtamcı oturmuş motora.
Hmm.
Yani şöyle yirmi lira otuz lira olsa herkes alır. Herkes soruyor gidiyor, soruyor gidiyor.
E turistik ya yavrum burası yani.
Yani. Bunlar da yörüklerin giysileri. Bak bu tarafta gösterelim onları da.
Hı hı.
Yörük desenlerini göster yakından.
Sana bir... Bunlar mı yörük elbiseleri?
Bunlar evet, bunlar buranın yörüklere ait şeyleri, desenleri, elbiseleri, ceketleri.
Hmm.
Bak.
Kışlık mı bunlar?
Yo böyle giyiyorsun yani.
Pamuk mu bunlar?
Bunlar evet, onların pamuklu dokumaları işte.
Hmm.
Evet.
Güzelmiş evet.
<laughs> Olmaz bana.
Heybeleri var. Bak bunlar da dokuma. Bunlar gerçek dokuma.
Onlar mı?
Hı hı. Bak bu heybe.
Hmm. Ya şey ata mı takıyorlar onları?
Yok, çanta olarak kullanıyorsun.
Ha. Ya motosikletlere de takıyorlar ya genelde, ondan dolayı dedim.
Ya onlar o onlar ayrı. Bunları işte böyle e, tarlada çalışmaya giderken takıyorsun, içine koyuyorsun, yemeğine gidiyorsun.
Hı. Yalnız yukarıdan manzara enfes de.
Evet, manzara güzel. Manzarası da güzel, insanları da güzel, doğası da güzel.
Hı. Dondurma yemeyeceğine emin misin?
Yok, yemeyeceğim.
Eh, hadi bakalım. Assos Beha, Beh, Behramkale'den.
Arka. Behramkale'den bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye.